Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Dışarıda kıyamet kopuyor. <laughs> Başlayalım videoya. Evet şimdi şöyle bir dakika. Hayır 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 hayır. Hadi. Çocuklar maşallah maşallah. Ay içeri girme, içeri girme. Hadi gelin. Şimdi şöyle bir bismillah diyelim, kapımızı açalım. Ne bağırıyorsunuz oğlum? Ha? Ne? Ne bağırıyorsun? Ne? Ne oldu? <laughs> Bugün yağmur pek fazla yok. Şöyle bak, bu kız yine burada. Anam bak nerede, senin anan nerede? Onun anası nerede ya? Allah Allah. Şöyle evet, şimdi bunlar bak, bak, o oradan emiyor, bu buradan emiyor. Teke oğlum, annen nerede? Git annenin yanına. Bak annen ileride. Eyvah, yemlik devrilmiş arkadaşlar. Şöyle bir hemen gidelim, onu bir kaldıralım arkadaşlar sizlerle beraber. Ah. Ulan. Ulan üçkağıtçılar sizi. Yemliği niye deviriyorsunuz lan şerefsizler? <laughs> Ben şimdi bunu nasıl kaldıracağım? He? Üçkağıtçı herifler. Ya şuraya ben çakmamıştım yağmur yağıyor diye de. Neyse. Tamam durun bir dakika ya, bir dakika. <laughs> Şu yemliği bir düzelteyim. Hadi hadi durun, ben şunu bir düzelteceğim. Hadi hadi hadi. Kış, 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 kış. Hadi lan durun. Oğlum siz bunu nasıl devirdiniz lan? Allah Allah. Kaç kaç. Oraya mı takıldım? Ah. Ah. Oha lan, bu ne lan? Abi çok ağır ha. Bakmayın yani bunu. Bayağı da bir uzun yapmışım. Evet. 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 Tamam. Tamam. Sizler devirmeyin şunları. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi yapmayın böyle şeyler ya. Çepiç ne haber? <laughs> Çepiç de. Çepiçin keyfi yerinde. Şimdi bak. O senin şeyin ya. Senin kuzun da. Şöyle bir arkadaşlar memelerine bakalım. Memeler görüyorsun çok fazla var ama. Dur kuzum, dur kuzum. Maşallah tipe bak. Şunun güzelliğe bak. Şimdi memelerde süt yok. Yani taşlaşmış, öyle söyleyeyim. Tekrardan söyleyeyim sizlere. Dur kızım. O yüzden biraz sıkıntı. Neyse dün şey demiştim, hani koyunları verelim de bir tane inek alalım demiştim de. Yani öylesine söyledim ben onu yani, şey yapmayın arkadaşlar. Öyle inek. İnek zaten biliyorsunuz hep içeride. Yem masrafları da zaten şu an çok fazla olduğu için yem maliyetleri, o yüzden yani ineğe öyle bakmak kolay değil yani arkadaşlar. Ben onu öylesine söylemiştim. Hah hah, benim kızım burada gene peşimde. Ama ne yapabiliriz? Mesela koyunları verip de ondan sonracıma hatta bu keçileri de verip kendimize güzel bir ahır yaptıktan sonra hani o süt keçileri var ya, onlardan böyle belki bir iki tane alabiliriz. <laughs> Ne ya bu teke, ya bu teke nedir ya? Teke. Şşt, bak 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 bak, bak, acıkmış acıkmış ya. Oğlum biz sana bir saat önce vermedik mi? Ha oğlum teke, sen dişleri mi çıkmış senin? Ha bakayım.
Vallahi dişleri çıkmış ha usta. Parmağımı kopartıyordun lan şerefsiz. <laughs> Tekemiz güzel ama tabi damızlık olarak o beyaz o daha bir hoşdur, güzeldir. Ondan sonra hangisi? Bak o şunun eşi var orada. O da toprak mı yiyor lan orada? Şş, toprak yeme. O dişi arkadaşlar. Sonra şu kızımız çok tatlı. Şöyle siyahın yavruları çok çok güzel oldu gerçekten. Şimdi tatlılığına bakar mısın? Bak kamerayı yiyecek. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye durun ya. Ondan sonra benim bir tane damızlık dediğim bir tane şey var. Koç var. Bir saniye be abi, gözünü seveyim. Vallahi bak geçirtmiyorlar beni. Bir tane damızlık koçum var. Yani daha şu anlık şey daha küçük ama. Ha, nerede o? Şimdi hemen gidiyoruz. Rambo. Ha, Rambo çıktı kapıdan. Rambo gel. Gel oğlum bak. Hadi bak. Gel. Gel paşama başına bak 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 bak. Bak bak bu benim damızlık olacak. Çok da güzel. Bir tüyleri de çok güzel. <laughs> Hemen yapışıyor başkasının memesine. Ulan var ya, yazık ya. Bu Hüseyin'le beraber, Hüseyin onun kardeşi. Rambo da böyle meme bulunca yapışıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Rambo'nun anası Hüseyin'in anasıyla Rambo'nun anası aynıydı zaten. O da tır çarpınca işte Rambo ile Hüseyin de arada böyle meme bulup yapışıyorlar. <laughs> Ulan al vallahi hep yolunuzdasınız. Kur'an çarpsın ha. Hüseyin ne yapıyor? Tatlı şey. He? Hüseyin dişlere baksana. Çok tatlısın ya. Vallahi Hüseyin seni de bırakırız ha. Olmadı. Bakacağız yani. Ama Rambo'yu eğer şöyle edersem bırakacağım arkadaşlar. Yani bakalım artık nasip kısmet olmadı. Belki dediğim gibi komple veririz. Kendimize güzel bir ahır yaparız. Bakalım ya, bir ahır yapmak istiyorum. Çünkü niye derseniz bakın dün burayı temizledik değil mi? Gene ıslandı. Yani sıkıntı abi, olmuyor yani gerçekten de çok moralimi işte bu bozuyor. Yoksa abi bize şey koymaz yani, öyle yok yağmur yağdı falan fistan oldu. Hiç önemli olmaz ama işte böyle sıkıntı yaşıyoruz. Bak mesela burasını da dün talaş attım. Görüyorsunuz gene biraz sıkıntı. Yine yağmur yağdı değil mi? Ne haber lan ciğersiz? He? <laughs> Ben koyunlarımla böyle konuşuyorum yani. Bakmayın bazen salak diyorum, gerizekalı diyorum. Ondan sonra ama aramızdaki o şeyden kaynaklı yani. Samimiyetten. Ondan sonra mesela bu Kamil, işte onu bakalım bugün yarın adaklık falan olursa, adaklık verirsem hani biraz verdiğimiz parayı kurtarmış gibi oluruz ama şimdi böyle bıçağı verirsek çok çok zarar ediyorum. O yüzden arkadaşlar hemen veremiyoruz. Zaten alıcısı şu anda yok. Ama adaklık olaraktan mesela bak bu da şeydeymiş, gebedeymiş. Bu bir o zaten kuzu yaptı, kuzuları öldü. Ondan sonra bir tane daha var abi ya. Ama bu değil. Hangisiydi? Bak şu alabaş mı ne böyle değişik baş kafası. Bu da sanırsam gebe değil ama güzel koyuna benziyor. Böyle biraz iri koyuna benziyor. O da galiba gebe değil. Valla bu da gebe değil.
Yani bilmiyoruz arkadaşlar. Dedik ki abi gebe koyun. Şimdi ben ilk defa besleyecektim. İlk defa koyunculuk yapacağım. Nereden bileyim ben koyun gebe midir değil midir? Hadi tamam bu neyse, buna gebeydi zaten, kuzusu da var bunun da. Şimdi adam da bizi kandırdı. Yalan yok. İşte babam da pek fazla zaten şey etmiyordu. Artık 35-40 sene önce adam çobanlık yapmış. Unutmuş hangisi gebedir hangisi değildir. İşte o yüzden de biz de biraz kandırıldık değil mi lan ciğersiz? Ciğersiz hep peşimizde. Bak bu kuzu da hep peşimizde. Şimdi hafiften böyle bir damla damla yağmur yağıyor. Ben şunlara bir sütle biberonla bir süt yapayım. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz değil mi ya? He? Pamuk niye doğurmadın ya? Bekliyorum kardeşim, doğur. Valla doğuracak ha, az kalmış. Değil mi lan Çepiç? <laughs> İşte Çepiç baksana. İlk geldiğinde çok kaçıyordu. Sonradan alıştı. Sonra ekmek falan veriyorum ona. Elime biraz daha alıştırayım diye. Neyse arkadaşlar şu ağaçlara biraz şey yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bir hemen şu kapımızı açalım. Hayır gel gel içeri gel içeri gel. Nereye gidiyorsunuz abi? Allah Allah. Bir saniye şu kamerayı ben şöyle bir koymam lazım ama. Tamam bir dakika bir dakika. Rambo Rambo vereceğim vereceğim. Rambo durmuyor ki abi. Ha, şöyle şunu şöyle bir koyalım. Bak bak sen tekeye bak. Sen tekeye bak. Şimdi arkadaşlar ilk önce aman Rambo Rambo tamam. Abi Rambo hepsinden güçlü. Yani hiçbirine içittirmiyor. O yüzden ilk önce Rambo'ya veriyoruz. Şöyle gözüküyor değil mi? <laughs> Gözüküyor. Tamam Rambo sana yeter. Ah Hüseyin de. Ya Rambo'cuk bir saniye bak vallahi döverim. Aa bak Hüseyin'den aldı şey, minnoş aldı. İşte Rambo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Rambo hiç bana müsaade ettirmiyor. Hop minnoş da içti. Rambo içtin, hakkını aldın kardeşim. Sen artık içmene gerek yok yani. Tamam minnoş sen de içtin. Hüseyin sıra sende. Hüseyin de sıra. Ya minnoş döveceğim bak şimdi seni. Lan bak gene ağzından aldı adamın ya. Hay Allah'ım ya. Çıkar mısınız dışarıya arkadaşlar? <laughs> Bunlar böyle uğraştırıyor adamı. Şimdi nasıl yapacağız? Gel ben kızımı alayım. Hop hop ben kızımı aldım. Hay kızım. Hadi biraz sen iç. Evet şu kıza biraz içirelim arkadaşlar şurada. Şöyle. Bak döverim seni bak. Hayır kameraya dokunma. Şu kızımızı biraz içirtelim. Biraz şey olsun.
Bak o da bağırıyor anasını. Dur bak Rambo vallahi diyor. Aha bak kız düştü. Lan kız düştü lan senin yüzünden. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Ben sana ne diyorum oğlum? Ha? Ben sana ne diyorum? Yaramazlık yapma demiyor mu? Abi çok kuvvetli. Gerçekten var ya bak. O kadar kuvvetli ki. Yani meme için bu poposuna ısırdığımı meme için bizi öldürecek. Ah Hüseyin biraz da sen iç al. Heh. Hüseyin de azıcıkın içsin arkadaşlar. Ha bak döverim bak seni. Rambo valla döverim bak. Adam gibi dur bak, tokatlarım seni şimdi. O da oradan bağırıyor annesi. Dışarısı biraz soğuk. Onu içeri aldım daha yeni doğmuş diye. Evet. Rambo, Rambo, Rambo. Abi yeter sana da yeter Hüseyin. Siz abi çok içtiniz. Gel, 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 gel. Gel dışarıya gel. Teke. Sen git oğlum, sen anan var lan. Lan geç. Hadi lan. Şşş. Hüseyin sen de Hüseyin. Hüseyin'i de tuttuk fırlattık. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar bu kızımızla yalnız kaldık. Hemen şöyle şunu da şurada içirttirelim. Bu kısmı. Bu zaten az kalmış. Aslında öbürlerine vermesem de olur da. Yani yine de veriyorum yani şu olsun diye. Siz söyleyin. Aç kalmasınlar diye. Burada da ot veriyorum onlara. Bir de kuzu yemi de var. Kuzu yemini de veriyorum. Tamam bitti bitti kızım. Bitti bitti, meme için kendini aşağı atacak ya. Ya bu kendini aşağı atacak ya. Şöyle çok da tatlı bir kuzu. Şimdi arkadaşlar çıkalım biz dışarıya. Bunları tekrardan salalım. Hadi bakalım. Hadi. Ne yapıyorsun lan minnoş? Bütün sütü içtiniz lan. Garibanlar sizi. Hadi dışarıya. Koş. Koş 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 koş. Hadi teke. <laughs> Tekenin de anası var. Teke hiç bana mısın demiyor. Hüseyin gel. Hüseyin gel. Hadi Hüseyin. Hüseyin arkadan geliyor. Hüseyin kapıdan çıkacak. Bak salak bak burada. Heh. Burada burada burada. Ama hiçbir işe yaramıyorsun. Gerçekten bak. Vallahi yani kusura bakma sana salak diyorum ama yani gerçekten de adamın moralini bozuyor. Hadi Hüseyin, Hüseyin kapıda ne bekliyorsun? Hadi oğlum hadi. Hadi çık dışarı hadi. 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 Hadi kızım sen de. Hadi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ben ot verdim. O yemliği de sabitledim. Çok bağırıyorlar. Kuzuları birbirinden ayırınca anaları çok bağırıyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi dışarı salacağız biraz stresini atsınlar diye. Torbayı yemeyin. Torba yemeyin. Şimdi şunu da bir sabitledim. Ot da verdim tekrardan. Yonca balyası bu arada dediğim gibi tekrardan söylüyorum. 45 lira ama içinde yonca yok, sadece sap var abi.
Ne bileyim işte dediğim gibi eğer kendi tarlanız yoksa biraz zor yani hayvancılık bu devirde gerçekten çok fazla zor. Zorlanırsınız abi. Hani alayım da ben de besleyeyim 10 tane 20 tane. Ha 2-3 tane alırsın. 2-3 tane seni şey etmez yani. Hem yormaz. Hele bir de anan baban geliyorsa yardımına tadından yenmez yani. Tabii. O da bir ayrı bir konu. Ama dediğim gibi hayvan beslemek gerçekten de çok güzel. Gel, gel dışarıya. Gel, gel. 1 1 1 1 1 1 1. Bak nasıl oynuyor, nasıl oynuyor, nasıl oynuyorlar. Gel. Gel kızım sen. Gel. 1 1 1 1 1 1. Şimdi şuraya yine soğan falan döktük. Soğan bizim şeyimiz. <laughs> Abur cuburumuz yiyorlar. Ama ya da çamur yiyor. Bak, bak bu da çamur yiyor. Yürü git lan. Şerefsize bak. Şimdi şöyle gelsinler abi hepsi güzelce böyle burada yine tarlaya salıyoruz. Zaten sabah çıkartıyoruz. Şu an saat zaten kaç abi? 11-12 oldu. Yani böyle buralara çıkartıyoruz böyle. Soğan falan şeylerini yiyorlar. Bak maşallah yedi. Ondan sonracıma işte geliyoruz böyle bu arka taraftan arkadaşlar, bu kapıdan çıkartıyoruz komple dışarıya. Dışarı tabii kuzuları ayırıyoruz. Kuzuları götürmüyoruz. Komple şey yapıyoruz. Ya vallahi bak seni ben dün o kadar çekeledik ama yine gelmedi. Sirkeyle o kadar masaj yaptım gene gelmedi. Ah kızıma benim, ah kızıma benim, kızım benim, kızım benim yine mi aç? Gene mi aç? Sen hep açsın ama olmaz böyle ya. Sen hep açsın ama olmaz böyle ya. Minnoşum. Neyse dediğim gibi buraya böyle çıkartıyoruz. Hani gezinme şey, stres altında kalıyorlar. Yoksa içeride kalırsa olmaz. Hayvan stres olur. Anladınız mı? Zaten süt vermiyor. Sütüne de etki <laughs> olsa da bir şey olmuyor. Bizim için fark etmiyor. Bazen böyle yere ot atıyorum. Burada işte hem keyiflensinler diye şey yapıyorum. Yani burada böyle takılsınlar. Anasını hemen emiyor. İşte soğanını yiyen soğan yiyor. Otunu yiyecek olan otunu yiyor. İşte böyle değişik bir şeyler oluyor. Ama dediğim gibi çok muzdarip olduk yani bu koyunlardan. Olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım. Yenisini inşallah Cenab-ı Allah bize nasip eder ya da artık nasıl bir şey yapacaksak. Bak kıza bak, habire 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 burada şu tatlı şeye bakar mısın sen ya? Şu tatlışına bakar mısın ya? Anası orada ama çok da kuvvetli ya. Sizin oğlum, siz nasıl böyle kuvvetli oluyorsunuz ya? Hele hele o Rambo var ya, yemin ediyorum abi yok öyle bir şey ya. Adam beni devirecek yani. Biraz daha büyüse vallahi beni devirecek yani. Neyse <clears throat> arkadaşlar bunlar böyle dediğim gibi çok koyun abi olmuyor. Yani tabii tarlanız marlanız varsa orası ayrı bir konu da. Az koyun bakacağım diyorsanız işte abi ben de işte bahçem var. Bahçem varsa 3 tane de olur, 4 tane de olur ama 5'ten fazla alırsanız gerçekten çok fazla hem yorar sizi hem de işte yer koymaya, nasıl diyeyim yani koyunu koymaya yeriniz olmaz. Ha, 4 tane 5 taneye küçük bir yer yapsanız da iç içe zaten güzel olur. Ama dediğim gibi bu kadar koyuna yeriniz yoksa, ne bileyim tarlanız yoksa Ya da paranız yoksa bakamazsınız. Gerçekten de emek isteyen bir sektör, öyle söyleyeyim size. Gezdirmeniz lazım. İşte bilmem bir şeyler yapmanız lazım. Yani bunun iğneleri zaten çok pahalı. Gerçekten bu koyunların ilaçları tavukların ilaçlarına göre <laughs> daha da pahalı. Zaten 3 şırınga vuruyorsun abi, şeyi bitiyor. <laughs> Tüp bitiyor. O da biraz adamı zorluyor yani gerçekten de. Eğer koyun moyun besleyecek olan varsa genç koyunu alsın ama 3-4 tane alsın. Temiz güzel cins alsın arkadaşlar. Ha, et olur, et cinsi olabilir. Hani ne istiyorsun? Etini mi kurbanla satacaksın yoksa süt istiyorsan başka koyun türü var. Ondan alabilirsin 3-4 tane. Ama dediğim gibi garibanın hayvanı, yani garibanın besleyeceği mal diyelim biz ona. Keçidir yani. Hani keçiden ben şaşmam aslında. Neyse biz koyunlarımızı verelim. Tekrardan keçilerimizden inşallah devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar katıl butonunu aktif edeceğim. Destekte bulunmak isteyenler orada katılabilirler. Katılı özelde bir şeyler yaparız herhalde. İleriki zamanlarda tabii çoğunluk şey olursa, katılan fazla arkadaşımız olursa güzel güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. <clears throat> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.